Zaman ne kadar hızlı geçerse geçsin bazı anılar yüzümüzde daima bir gülümseme bırakır. İşte bu yüzden biz de bugün sokaktayız ve vatandaşlarımıza soruyoruz. Çocukluğunuza geri dönme şansınız olsaydı ilk hangi oyunu oynardınız?
Yani çocukluğum pek güzel geçmedi ama seksek.
Sebebini öğrenebilir miyim?
Hoşuma gidiyordu diye.
Saklanmacı.
Sebebini öğrensem?
Saklanmak güzeldir bazen.
Şey oynardım ya, misket oynardım.
Valla saklambaç kızlarla çok oynardık o zamanlar. Ama işte büyüdük artık.
Ancak saklambaç oynardık.
İlk bizim zamanımızda olan bilye oyunu.
Ben oyun oyun oynamamışım, bilmiyorum kızım.
Hiç mi saklambaç, bilye, misket?
Yani küçükken köyde belki oynamışık, o saklambaç falan oynardım yani. Geri dönsen o yaşıma yani.
Ne oynardım bilir misin? Ceviz oyunu. Aşık, ceviz. Tamam, bunları paradan cevize vururdular ya. Onları oynardım. O günler çok güzeldi. Keşke o günler bir daha geri gelse.
Şimdi ne oyun oynayacağım? Daha yaşımız geçti, işimiz bitti. Daha ne olacak? Şimdi ne oyun oynanacak? Şimdi çocuklar oyun oynamıyorlar. Oynasalar da top oynuyorlar.
Siz oynar mısınız?
Yok.